Merhabalar, ismim Can. yirmi altıncı video ile karşınızdayım. Hemen beni deli eden konulara girmek istiyorum. Bugünün konusu benim için bize hikayeler anlatılıyor A K P tarafından, propaganda aygıtları tarafından ve bu hikayeler hiç kayda değer bir dirençle karşılaşmadan yoluna devam ediyor. Ben bu dirençle karşılaşmama kısmına deliriyorum. Şimdi birinci bize anlatılan hikaye Suriye'de Türkiye'nin zaferi. Tabii ki ortada zafer falan yok. Bugünlerde daha da açığa çıkmaya başlıyor. Türkiye'nin lehine bir şey olmadığı çok açık Suriye'de. İsrail göbek atıyor, biz istediğimiz yeri işgal ediyoruz, hiçbir dirençle karşılaşmıyoruz. Bu tabloyu A K P Türk milletine zafer diye satmaya çalışıyordu. A K P propagandası bu. Onlar bunu yapmaya çalışıyor. Peki muhalif dediğimiz gazeteciler ne yapıyordu? Yine Levent Gültekin'den örnek vereceğim. Erdoğan rüzgarı arkasına aldı diyordu. O kadar deliriyordum ki ne rüzgar aldı, hiçbir şey yok ortada. Ne dese alkışlayan tayfa yine her zamanki gibi alkışlıyordu. Azıcık düşünen herkes Suriye'de ne oluyor ya diyordu. Troll kampanyaları ve algı operasyonlarıyla buradan zafer çıkarmaya çalışıyorlardı. Levent Gültekin gibiler de katkı yapıyordu. Ben bu kısma deliriyorum. Ortada bir zafer olmadığını biliyoruz. Kesinlikle ülkemiz için pozitif bir tablo yok Suriye'de. Gözümüzün önünde yaşanan ikinci ve daha büyük tiyatroya değinmek istiyorum şimdi. O da nedir? Bahçeli Öcalan hapisten çıksın, çağrı yapsın diyor. DEM Parti ile görüşmeler falan alıyor. Bu görüşmeler ne içinmiş? Ülkedeki demokrasi ve barış içinmiş. Anlatılan ikinci hikaye de bu. Yine akıl almaz bir iş. Bize yutturmak istedikleri yalana bakın. Ülkenin insanlarını birbirine düşürmek için yapmadıkları şey yok. Ama bütün bu adımlar barış için atılıyormuş. Bu yaşananlar elbette ki Erdoğan'ı tekrar seçtirmek ve belli konularda destek almak için yapılıyor. Bu arada M H P'nin pozisyonu falan da öyle çok belli değil. Bakıyorsun böyle üç beş tane tweet var, şey yok. Hep böyle bir çaktırmadan ilerleme şey. Çünkü hakikaten halka söyleyecek bir şey yok. Ne söyleyeceksin? Yani dünyanın en büyük dönüşü. Bu arada yine beka söylemi kullanılıyor. Kurtulamadık o hikayeden. Erdoğan'ı seçtirmek için değil de ülkenin bekası içinmiş. Biz de yedik. Durum bu kadar aşikarken sürecin aklımızla alay eden çok çirkin bir siyasi pazarlık olduğunu dile getirmesi gereken muhalefet ne yapıyor? Bırak ses çıkarmayı, destek oluyor. Ve öyle bir tablo oluşuyor ki sanki sürecin samimiyetsiz olduğunu söyleyen barış karşıtı gibi bir tablo doğmasına imkan sağlıyor. Gerçekten olacak iş değil. Sürecin samimiyetsizliğine dair kısa bir şey söylemek istiyorum. iki bin yirmi dört Kasım ayında dört tane il ve ilçeye A K P kayyum atadı. Daha yeni. altı hafta falan geçti. Bu arada bu kayyum işi de tabii ki rezalet bir şey ama bir de şunu söylemek lazım. Bilim, biraz konudan sapıyorum ama bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Şöyle ki iki bin on dokuz yılında şu anda bu H D P, M H P falan görüşmelerde de yer alan Ahmet Türk Mardin Belediye Başkanı seçilmişti. Birkaç ay sonra kayyum atanıp görevden alınmıştı. Bu kayyumlar da dört yıl boyunca üç farklı kayyum Mardin Belediyesi'ni, vali zaten bunlar, onlar yönetmiş. Şimdi iki bin yirmi dörtte yerel seçimler oldu. Ahmet Türk tekrar göreve geldi ve devraldığında gördüğü tablo şu. Milyarlarca lira borç, krediler çekilmiş, belediyenin bütün parası personel ödemesine ve bu çekilen kredilerin taksidini ödemeye gidiyor. O çekilen kredilerin de ne yapıldığı da belli değil. Ortada öyle bir para da yok. Hem yenmiş hem de başka belediyelere yollanmış. AK Partili Midyat Belediyesi'ne yollanmış mesela kırk beş milyon T L. Yani Düşünebiliyor musunuz kötülüğün birkaç seviyesi var. Hem burayı Mardin Belediyesi hem sosyal yardım yapamasın, ha bunlar yönetemiyor işte dedirtmek için hem orayı soyuyorlar hem de öbür tarafa para yolluyorlar. Böyle bir şey yok. Açık şekilde suç A K P'nin valileri, kayyumlar bunu yapıyor ve bu A K P'den biz barış bekliyoruz. Özgür Özel de buna inanıyor. Mantıklı bir şey var sanki. Cumhur İttifakı, DEM Parti'ye ve aslında yani hepimize diyor ki şu an sizinle çıkarımız için görüşüyoruz ama öte yandan işimize gelen sizin belediyeleri çökme falan o işte devam ediyor. Onu da çok şey yapmayın. Yani usulsüzlüğün, saygısızlığın, umarsızlığın böylesi. Bütün bunlar olurken Özgür Özel ne yapıyor? Heh, ya dışarıda kalırsın, süreç şeffaf olursa biz de iyisiz. O kadar silik, güçsüz siyasette kim seni niye takip etsin sen böyle olduktan sonra? Çok açık. Korkmayın Özgür Bey, ortada barış niyeti falan yok. Çıkıp yaptığınız yorumla meşruiyet katıyorsunuz sürece. Sanki samimi bir süreç varmış, barış çabası varmış gibi. Dik durup sizin bunu anlatmanız gerekiyor. Neyse. Benim için bu arada Özgür Özel'in bittiği an o meclisteki Devlet Bahçeli ile olan konuşmadır. E, bittiği için derken kalbim kırıldı falan değil. Hayır, sözünün sözüne kulak vermeyi kestiğim an, sözünün ağırlığının bittiği an benim için. Siyaseten söylüyorum, alınmıyorsun değil mi? Yok efendim bilmem ne falan. Ha baktım ha bu hala oyun oynadığımızı sanıyor Özgür Özel. Olayın ciddiyetinde değil, benim için sözünün değeri orada bitti. Artık ne dediğine bakıyorum bakmıyorum, umursamıyorum. Çünkü evet orada şey yok, bu aktör. Şimdi de okudum, yeni yıl tebriği için aramış Erdoğan'ı falan. Zavallı bir görüntü çiziyor gerçekten. Maalesef. Özgür Özel'le bunun olacağını beklemiyorum. Ama muhalefetin yapmasına dair benim naçizane görüşümü aktarmak istiyorum. Bu sürecin ne kadar samimiyetsiz, ne kadar çirkin bir pazarlık olduğunu çatılardan bağırmak gerekiyor. Öncelikle bu. Öte yandan insanların hayal gücünü yakalayacak üç dört tane sorun belirlenmeli. Ekonomi en başta tabii ki. Geldiğimiz ilk gün tık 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 şunu yapacağız. Bir bu. İki, atıyorum geri kabul anlaşmasından çıkacağız. dört yüz bin dolara vatandaşlığı satılmasını o gün noktalayacağız. İşte yok doktora şiddet yasası çıkar. En çok hangi sorunlardan vatandaşlar etkileniyor? Çalışılır o konu üzerine. Çok basit dört tane şey belirlenir ve bu bir ağız birliğiyle topluma aktarılır. Zaman içinde vurgulaya vurgulaya vatandaşlara vallahi seçim olsun da hakikaten şunlar hayata geçsin ya deme imkanı sunulmalı. Bugün burada bırakayım. Kapatırken içimi rahatlatan tek şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Ülkenin çoğunluğunun bu rezalet düzeni reddettiğini biliyorum. Buna gerçekten inanın. Son birkaç haftadır abluka arttı. Ses hiç çıkmıyor böyle en küçük şeyden falan, yine böyle bir şeye alındık. Kimisi korkuyla, kimisi parayla, kimisi güçsüz olduğu için bastırılıyor. Ama yeterli çoğunluk bu düzenin değişmesini istiyor. Unutmayın ki iki bin yirmi üçte Kılıçdaroğlu değil de İmamoğlu veya Yavaş aday olsaydı bugün Erdoğan da yoktu. Ona hala güç atfetmeye çalışanlara kapılmayın. Dayanma ve direnme gücü diliyorum. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere.